Evet, hazırım işte. Şimdi çıkıp deniz keyfi yapabilirim. Kızlar zaten benden önce uyanıp hazırlanıp denize girmiş bile. Hey kızlar, ne yapıyorsunuz ben siz? Ha? Kızlar nerede ya? Aa, aa ağacın üstünde bir tane yorum. Durun durun, hemen yorumu okuyalım. Koş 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 koş. Şöyle çıkalım. Kızlar nerede bu arada ya? Aa, gözükmüyorlar. Neyse şimdi bulurum ben onları. Berca abla, adım Elif Su. Videoya yorumumu koyar mısın ve yüzüne attın. Video ne zaman gelecek? Lütfen lütfen lütfen. Ve seni çok seviyorum canım ablam demiş. Elif Su, teşekkür ederim öncelikle güzel yorum için. Canım arkadaşlarım, facecam video geldi. Yayınladım bile. Bundan üç video önceki facecam video Berca vs Minecraft yedi yüz altmış yedi yazarsanız yüzümü göreceksiniz orada. Çok güzel yorumlar da gelmiş ya, zaten hepsini gördüm. Aha, bir tane daha yorum çıkmış bugün. Bu da Ensar'dan gelmiş. Abla yüzün çok tatlı demiş. Bakın arkadaşlar, yüzümü görenler hemen yorum atmış ve on tane de like almış. Teşekkür ederim Ensar güzel yorum için. Çok sağ olun. Şimdi gidelim kızları bulalım bakalım. Kızlar, hey, neredesiniz? Heh, gemide olabilirler belki. Hemen koş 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 koş. Gidelim bakalım gemiye. Hey kızlar, burada mısınız? Bu ne böyle? Aa, bu, bu pankart değil mi bu ya? Çarpı ve tek işareti. Bu ne ya? Bir şey seçiyormuşuz gibi. Neyse ya, bizim kızların işidir. Gideyim de bak. Ha? Aa, Kerem komiser değil mi bu ya? <laughs> Kerem komiserler gelmiş.
Hey Berca, işte şimdi bize oylaman gerekiyor. Şuraya şöyle kırmızı halımı da sereyim. Evet, şimdi sıra gösterimde. Şöyle de ağzıma gülümü alayım. Oh, oldu mu? Nasıldı baba?
Bu ne böyle? <laughs> Nasıl yani? Şimdi ne yapmam gerekiyor ki, ben anlamadım. E, Tinder gibi bir şey mi bu?
Evet evet, beni oylaman gerek. Şimdi havalı mıydım değil miydim? Benimle denizde date çıkar mısın çıkmaz mısın?
Ha, date'e çıkar mıyım çıkmaz mıyım? Yani seninle akşam yemeği yer miyim yemez miyim gibi bir şey. Hmm, yer miyim? E, Teşekkür ederim çiçekler için, kalp için de. Ama çok basitti. Yani ağzındaki çok güzel, evet. <laughs> Bayağı güzel olmuş, güzel durmuş ama maalesef üzülerek çarpıya basıyorum.
Ya niye ya? Ben nasıl hak ettim çarpıyı? O halde sonra bir daha geleceğim kendimi geliştirip.
Ee, bu kadar mıydı?
Bekle, şimdi sıradakiler gelecek.
Aa, aa Buğra, Buğra geliyor. Merhaba Buğra. Buğra ne yapacak acaba? Buğra'yı izliyoruz şimdi. Hoş geldin Buğra.
Hoş buldum Berca. Buraya Tinder için geldim.
Aa, hoş gelmişsin. Peki senin gösterin ne olacak? Vay be, eğlenceliymiş.
Sana bir şiir okuyacağım ben.
Şiir mi? Tamam, oku bakalım.
Berca, seni gördüğüm ilk andan beri aşığım. Varlığım varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne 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 ne.
Buğra ya, o dans sence bu şiir Oldu mu hiç? Bence hiç olmadı.
Oldu oldu.
Dıdıt. Olmadı tabii ki de.
Aa.
<laughs> Çok komikti.
Aa.
Birazcık daha kendini geliştir sonra öyle gel bence. Of ya.
<laughs>
Yapacak bir şey yok Buğra. Görüşürüz. Hah, galiba sıradaki hayranım geliyor. Hoş geldin, hoş geldin. Bu hayranın adını da hep unutuyorum. Bakalım bu ne yapacak? <laughs> Koşuyor. Evet izliyoruz. Çok merak ettim. Evet sen ne yapacak? Aa, ne oldu ya? Ay iyi misin? İyi misin ya Emir, iyi misin?
Ay ben bir fenalaştım.
Ee, ne yapabilirim? Ne yapsam düzelirsin?
Öpsen düzelirim.
Al işte ya. Bu muydu ya? Bu muydu gösterin? Tabii ki de öpmeyeceğim. Kanmam ben bu bunlara. Kanmıyorum.
Of ya olmadı mı?
Hayır tabii ki de olmadı. Heh, sıradaki geldi. Bir dakika çarpıya basayım. Dıdıt. Onu da eledik. Şimdi sıradaki hayranım geldi. Sıradaki ne yapacak acaba? Hoş geldin. Senin gösterin ne?
Ben şimdi bu şapkadan tavşan çıkaracağım.
Şapkadan tavşan mı? Oo mantıklıymış. Ha galiba sihirbazlık yapacak. Aa şapkaya bakın, cadı şapkası. Evet izliyoruz. Bakalım. Ee, bunu ne yapacağım? Tamam bunu takmam gerekiyor. Taktım.
Onu evet şimdi çıkar.
Tamam şimdi bir dakika. Çıkartmam gerekiyor. Tamam. Hop şöyle çıkarttım. Atıyor muyum?
Aa, oldu mu?
Vay! Tavşan çıktı gerçekten de şapkanın içinde. Aa, pankart yerinde duruyor şimdi. Oy vereyim diye galiba tike basayım diye. Aslında bu güzeldi ya. Hoşuma gitti birazcık. Hmm, bir yemeği hak ettin gibi. Tabii ki de tike basıyorum.
Oley!
<laughs> Evet bunu beğendim. Bu seferki güzeldi. Şimdi bakalım sırada kim var? Sıradakini izleyeceğiz. E oho böyle olmaz ki. Daha sırada sırasını bile bilmiyor. Bakar mısınız? Geç çıktı. Bunu baştan eliyoruz. Bakalım ne yapacak? Gösterisi güzel olursa elemeyiz. Evet seni izliyoruz bakalım. Senin gösterin neymiş? Hmm, geçiyor. Ne yapıyor? Bakalım. Bir şeyler yapıyor. Demirleri koydu. Evet şuradan şöyle izleyeyim. O ne ya? Aa, ne, ne yapıyor? Aa, <laughs> kaslarını gösteriyor bana. Evet anladım anladım. Galiba arkadaşlar şu an spor yapıyor. Ee, mekik miydi? Yok mekik değil ya. Bunun adı neydi ya? <laughs> Spor yapıyor işte, siz anladınız. Kaslarını gösteriyor bana. Yani hmm, bilemedim ki ya. Çok da havalı değildi aslında. Ee, evet kasların güzel olmuş ama maalesef seninle yemeğe çıkmayacağım. Üzgünüm. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok beni wow yapmadı. Ben çok beğenmedim. Siz ne diyorsunuz? Şimdi ağlıyor orada ya. Ağlayan erkek mi olur? Aa, hiç beğenmedim bunu. Bakalım sıradaki ne yapacak ya?
Sizce hangisi en iyisiydi? Bence yeşil şortlu olan var ya hayranım, tike bastığımız, o en iyisiydi.
Geldim geldim. Çok özür dilerim ya. Birazcık geç kaldım. Çok özür dilerim. Ee, ben hemen gösterimi yapmaya başlıyorum burada.
Tamam, sorun değil. Bakalım ne yapacaksın? Şöyle geçeyim. Oo, dans. Çok severim. Dur o zaman ben de dans edeyim, sana eşlik edeyim şöyle. Uhu, dans dans dans. Dansa bayılırım. Dansı çok severim. Ha? <laughs> Baya baya dans ediyor. Bakın ben de dans ediyorum. Uhu, çok eğlenceli. Dansı çok seviyorum. Düşünsenize arkadaşlar. Bu ay ne oldu ya? Ay! Oh, ne oldu ya böyle? Niye böyle bir şey oldu anlamadım ben.
Oh, galiba birisi bunu bize yapmış olmalı. Ee, o zaman dans.
<laughs> Hmm, galiba bunda tike basacağım çünkü eğlenceli oldu. Yemeğe çıkarsak eğleniriz diye düşünüyorum, düşünüyorum. O yüzden sana da tik tike basıyorum. Yeşile bastım, seninle de yemeğe çıkacağız.
Oley, o zaman dans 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 yaşasın.
<laughs> Ben gerçekten bu hayranımı sevdim. Şöyle ona eşlik etmek amaçlı ben de dans edeyim. Oh, bakalım eğleneceğiz. Şimdi sıradakine bakalım. Hadi hadi çabuk olun. Bir an önce yemeğe çıkmak istiyorum ve yemek yemek istiyorum. Çok heyecanlandım. Hadi sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Bakalım sırada kim var? Aa, demin Kerem komiser demişti ya tekrar geleceğim diye. Bakalım Kerem komiserin aklında ne varmış?
Geliyorum. İşte geldim. Şimdi beni onaylayacaksın. Bence bu sefer yeşil tike basacaksın Berca. Hazır mısın?
Hazırım, yap bakalım ne yapacaksın? Ee, ama demek ki hayranım dans etti zaten. Ee, bunu hiç beğenmedim.
O zaman sana al bakalım bir sürü hediye.
Ha? Hediye mi? Aha, hediyelere bayılırım. Nasıl ya? Bana yüzük verdi. Bir de parfüm, en sevdiğim parfümden. Of, bunları çok severim işte. Bakayım başka başka bir şey verdi mi Kerem komiser? Başka hediyem var mı?
Ee, sen iste yeter ki ben sana bir sürü hediye veririm. İşte şunu aç bakalım. Ah, çok pardon.
Ne yaptın? Ne yaptın ya? Korkuttun beni. Git. Tabii ki de çarpıya basıyorum. Baksana pankart bile gitti senin yüzünden.
Şey, e, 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 yanlışlıkla oldu. Birisi bana oyun kurmuş galiba. Özür dilerim, özür dilerim.
Hayır. Çarpıya basıyorum Kerem komiser. Bu hiç hoş değildi. Bakalım yeşil şortlu hayranım bana bir şey hazırlamış mı? He? Ne yapıyorsun burada?
Ay şey, ben bakınıyordum neler hazırlasam diye. Şimdi seni işte odaya götürebilirim.
Tamam, geliyorum. Bakalım bana nasıl bir yer hazırlamış. Şu kapıları da kapatalım da Kerem komiser gelmesin. Gerçekten çok sinir etti beni. Ha? Burası mı? Burası mı? Burada mı yiyeceğiz?
Evet işte senin yerin burası.
Hmm, ama bu masa hiç böyle iyi ki date masası gibi değil. Çok uzun bir masa. Yani buralarda sandalyeler de var. Bence sen burayı düzenlememişsin.
Ay bir saniye ben düzeltiyorum.
Oha, elendin sen ya. Hiç beğenmedim. Arkadaşlar baksanıza date'e geliyorum. Daha masa bile hazır değil. Hiç beğenmedim. Hiç hoş değildi. O ne öyle? Ha, tavşanmış. Gidiyorum, seni eledim. Dıdıt. Heh, tamam, şimdi sıradakine gidelim bakalım. Bu gemi bayağı büyükmüş. Acaba diğer hayranım nerede hazırladı bana? Bakalım burası mı? Burası da değil.
Buradayım.
Heh, evet işte buradasın. Bakalım bana nasıl bir yer hazırlamış. Yukarı kata mı yine? Aa, aa burayı geliştirmişler. Tamam, buradan galiba yine yukarıya çıkıyoruz. <gasps> Aa, burası güzel olmuş. Vay be, manzaralı olmuş. Oo, güzel duruyor. Oo, pastaya bakın, kocaman bir pasta. Hmm, domuz eti sevmem ama bu domuz eti çok kötü.
Tamam onu iptal edelim.
Bu ne ya böyle? Tütsü değil mi bu ya? <laughs> Masanın ortasına koydun. Mum niyetine mi koydun? Bence bu tütsüyü şuraya koyalım. Heh, şimdi oldu işte. Hmm, beğendim beğendim. Evet arkadaşlar, bu date'e on üzerinden ben dokuz veriyorum. Çünkü gerçekten manzara vesaire her şey çok hoş. Sadece hmm, bir puanı niye kırıyorum? Yani domuz eti vardı ya, domuz eti olmasaydı daha iyi olabilirdi. Onun harici de çok güzel olmuş. Teşekkür ederim bunların, bunların hepsi için. Ben şimdi gidip diğer hayranıma bakayım.
Ee, yemek yemeyecek miydik?
Sonra yeriz, şu an hiç aç değilim. Görüşürüz, teşekkürler. Bakalım diğer hayranım neredeymiş? Ben beğendim bu arada gerçekten de. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı ve puan vermeyi unutmayın. Şimdi diğer hayranımı arı- arıyorum. Diğer hayranımı bulamıyorum. Hey! Neredesiniz? Göremiyorum sizi. Hmm, diğeri nerede ya? Siyah şortlu hayranım vardı ya, bir de o yapacaktı ama galiba o gitmiş. Onu bulamadım. Evet, gitmiş sanırsam.
Sürpriz!
Heh, ne oluyor ya? Ne, ne oldu? Yine ne yaptın? Yine yeşil şortlu olan gelmiş. Evet, bir yere götürüyor beni. Tamam, geliyorum. Bakalım ne yaptın? Bakayım. Hı? O ne ya? Bir şeyler uçuyor orada. Aa! <laughs> Burada böyle kalpli kalpli bir yer yapmış. Evet, tatlı olmuş. Hmm, ortada da tavuk var. En sevdiğim, en sevdiğim. Hmm, canım da çekti. Ne, ne yapsam ki şimdi? Ama deminki hareketi hiç hoş değildi. Daha masayı bile hazırlamamıştın.
Özür dilerim, lütfen beni affet.
Hmm, tamam öyleyse ya. Tamam, seninle de yemek yerim. Ama puanım on üzerinden beş falan.
Berca abla bu ne, yemek kokusu geliyor. Ah, şunu ben yiyeyim bir kokuya bakayım.
Hayır ya, onu bana hazırlamıştı. Senin değildi ki o.
Ya Berca abla karnım acıktı ya. Kızlar da yok zaten.
Kızlar nereye gitti? Nerede kızlar?
Ne bileyim ya, yüzmeye gittiler yoklar.
Allah Allah. Neyse gel biz seninle beraber yüzelim bari.
Ona ona canım çok sıkıldı. He Berca abla bu ne ya?
Berca benimle çıkar mısın mı? Aa, <laughs> ne oluyor ya? Yüzük de verdi bana.
Şey ama bu, bu olmaz. Ben e, olmaz yani. Olmaz, istemiyorum.
Oh, biliyordum zaten.
Anne üzüldü Beyci abla ya. Yazık değil mi?
Hayır kız Beysun, niye yazık olsun? Ben aşık değilim ki ona. Niye sevgili olayım? Niye çıkayım onunla? Hadi gel, gel gel. Gidelim de yüzelim biz. Boş ver. Biz e, birazcık farklı şeyler yaptık. Sen bu videoyu izlersin. Sonra yorumlara yazarsın yorumunu.
Ne ne yaptınız?
Aa bak bak, havai fişek. Aa <laughs> havai fişek bile yapmış. Vay be. Bu işte güzeldi. Bunu beğendim.
Vay hadi havai fişek aşı da denize girelim. Bece şuna bak yorum yorum.
Okudum ben onu, <laughs> okudum yorumları. Hadi gel denize girelim de birazcık vakit geçirelim seninle. Arkadaşlar sizce nasıldı? Siz beğendiniz mi? En çok kimin date'ini beğendiniz? Veya en çok kiminki güzeldi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.